Merhaba, ben Sena Petek, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcısı öğrencisiyim. Dördüncü uygulamamızın ikinci kısmındayız. Buradan bu kısma kadar diğer videomuzda anlatmıştım. Şimdi dört nokta sekiz kısmına kadar bu videoda anlatacağım. Burada eğitim seçeneklerinden neler yapabiliriz? Eğitim seçeneklerinde ilk olarak eğitimde hangi algoritmayı, hangi tekniği kullanacağız? Bunu belirleyeceğiz. Burada algoritmamızı bu olarak istemiş bizden. Burayı kopyalıyorum ve bu kısmımıza yapıştırıyorum ve Submit butonuna basarak algoritmamızı belirlemiş olduk. Kısımlarımız doğru ve Next diyorum. Burada ise bize parametre yapabileceğimizi, tanımlayabileceğimizi söylüyor ve değerlerini de yapabileceğimizi söylüyor. Eğer kendimiz bir değer giymezsek kendisi sıfır nokta sıfır bir olarak seçilmiş bir değeri vardır. Burada parametremizi ismini buraya, değerini de virgülden sonraki kısmına yazabiliyoruz. Buradaki ilk örneğimizi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Virgülleyip bizden istediğim parametremizi buradan kopyalayıp bu kısmımıza yerleştiriyorum. Ama öncelikle bunu tırnak içinde yapmamız gerekiyor. Şurayı silip virgül koyuyorum ve bize sıfır nokta sıfır sıfır bir olarak değer atımımızı söylüyor. sıfır nokta sıfır sıfır bir ve submit butonuna basıyorum. Burada adımlarımız doğru. İşlememizi de görüntüleyebiliyoruz ve next diyerek diğer bir aşamamıza geçiş yapıyoruz. Burada ise bizden buradaki algoritmamızı burada adım olarak değiştirmemizi istiyor. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Yani farklı teknikleri de, algoritmaları da kullanabileceğimizden bahsediyor. Buraya yazıp çalıştırdığımız zaman bu şekilde çalıştırdığını görüntüleyebiliyoruz. Buradan next diyerek diğer bir kısmımıza geçiş yapıyoruz. Burada bizi bir video karşılıyor. Bunun sesini kapatıp altyazısını kapatıyorum ve anlatmaya başlıyorum. Transfer öğrenme için bizim üç girdiye ihtiyacımız vardır. Bunlardan birincisi tasarlanmış bir ağımız, katmanımız vardır. İkincisi ise transferde kullanacağımız doğru bilgilerimiz. Üçüncüsü ise algoritmada kullanılacak seçeneklerdir. Bu üç girdiyle birlikte Train Network komutunu çalıştırdığımızda karşımıza satır satır bilgilerimiz çıkacaktır.
Bu örnekte resimimiz C P U'da işlenmiştir. Burada her bir adımda bir imajı alıyor ve ağımızı eğitmeye çalışıyor ve bir demet işlem sonucunda ulaştığımız başarı oranı düşük seviyeden burada yüzde yüzlere doğru artmaya çalıştırıyoruz. Bununla beraber bu başarı oranımızdı. Bir de hata oranımız var. Buradaki gibi yanlış bildiğimiz, yanlış tahmin ettiğimiz bilgiler, imajlar, onları da bu şekilde düşürmeye çalışıyoruz. En fazla buradaki gibi otuz defa işlem yaptırıyoruz. Eğer buradaki otuzuncu seferimizde de eğer başarımız yüzde yüzlere ulaşmadıysa bu işlemden vazgeç diyebiliyoruz. Videomuz bitti ve diğer aşamaya geçiş yapıyorum. Burada ise mini batch nedir? Buradaki gibi elimizde çok sayıda imaj varsa çok sayıdaki imajlarımızın hepsini bir anda MATLAB RAM'e alıp işlemesi çok mümkün değildir. Bunları parça parça işlemek zorunda kalıyor. Bu işleme de mini batch adını veriyoruz. Burada gördüğümüz gibi on iki tane resmimiz ve bunları üçerli kısımlara ayırdığını görüntüleyebiliyoruz. Bu gerçekte bin, iki bin, üç bin şeklinde daha fazla resimlere, imajlarımıza olabiliyor. Burada bize dediğim işlemimizi C P U ya da G P U'da yapabiliyoruz. Yapay zekada derin öğrenmede eğitim esnasında yapmış olduğumuz işlemler küçük işlemlerdir. Fakat çok sayıda işlemler dolayısıyla bir C P U'da sekiz ya da on altı tane çekirdekli bir işlemci vardır. En fazla on sekiz işlemi aynı anda yaptırılabiliyorken bir C P U yani ekran kartımızı kullanarak bu işlemleri yaparsak çok daha hızlı yaptığımızı görüntüleyebiliyoruz. Buradaki gibi ekran kartımızı kullanmış. Burada bizden istediği kısım değil de baştan sona eğitimlerimiz ve bunları çalıştırmamızı istiyor. Bu kısmı anlatıyorum. Bu kısımda, e, ilk olarak serverdaki bütün dosyaların adresi verilmiş. O klasör içinde beş tane farklı klasör ve içinde bilgilerimiz yani çiçek resimlerimiz var. O klasörün tamamı buradaki Bütün imajların yüzde altmış oranında bölmesini istemişiz. Diğerinde ise burada ön işlem yaptırmışız. Augmented Image Data Store'umuz ile. Bunu hem eğitim hem de test için yaptırmışız. Bu ön işlemimiz de iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört şeklinde ağımıza uygun olarak tasarlatmış. Buradaki name ise, e, kaç farklı imaj çeşidinde varsa bunları saydırıyor bize ve bunu da bu değişkene attığını, attırmasını istemişiz. Burada ise bir eğitilmemiş ağımız var. Bunu çalıştırıp bunu gördüğümüz gibi Workspace'imizde de görüntüleyebiliyoruz. Bunu burada eğitme, eğittirme işlemi yapmış burada. Bir algoritmayı kullandırmış. sıfır nokta sıfır bir olarak parametre kullanarak bunu yaptırmış. Bir değerini atmış ve bu şekilde eğitme işlemi yapmış. Burada ise bunun bilgilerini framework yani ağımıza atmasını istemiş. Bunu da run diyerek çalıştırıyorum. Sağ kısma geçiyorum, genişletiyorum. Burada yükleme işlemi gerçekleşiyor. Bunu C P U'da yaptırıyoruz. İşlemlerimiz geliyor. Şu an eğitmeye çalışıyoruz ağımızı. Burada mini batch'imiz var. Burasının gitgide artmasını, burasının ise azalmasını istiyoruz. Eğer bu işlemimiz azalmak yerine artmaya da artarsa bunun ezber şeklinde olduğunu anlıyoruz. Bu ise bizim istediğimiz bir durum değil. Burasının gitgiderek arttığını bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Gördüğümüz gibi yirmi nokta otuz birden kırk bir nokta kırk bir seviyelerine kadar ulaştı. Bunu bu şekilde yaptık. Next diyerek diğer bir aşamamıza geçiş yapıyoruz. Açılmasını bekliyorum. Açılmasını bekliyorum. Hala internette bir sıkıntı var büyük ihtimalle.
Hı. Şimdi burada eğittiğimiz zaman ne kadar başarılı ona bakacağız. Bu kısmı kapatıyorum. Şurayı tekrar büyütüyorum. Buradan bilgilerimizi, dosyamızı, serverdeki dosyamızı buraya getirdik ve bunu işlettirdik. Bilgilerini de aldık. Burada bize bunun, bu bilgilerimizin bir grafik üstünde göstermemizi istiyor. Buradaki komutumuz ile buraya geçiyoruz ve çizdirme işlemini gerçekleştireceğim. Info nokta yapıştırdım ve submit butonuna basıyorum. Bu grafiğimizin gitgide artmasını bekliyoruz. Gördüğümüz gibi grafiğimizin gitgide azaldığını görüntüleyebiliyoruz. Yani ezber yapmadan düzgün bir şekilde yapay zeka olarak çalıştığını görebiliyoruz. Next diyerek diğer bir kısmımıza geçiş yapıyoruz. Burada ise bizden sınıflandırma istemiş. Ama ondan önce buradaki kodlarımızı bir anlatalım. Bu ilk kısımda Image Data Store'u oluşturmuş. beş farklı çiçeğin olduğu klasörün tamamını Data Image Store olarak kaydetti burada. Bu imajların bulunduğu klasörlerin ismini de etiket ismi olarak kullanıyor. Mesela papatyaların olduğu klasörün ismi papatya. O resimlerin ismi de papatya olarak kullandırıyor buradaki kodumuz. İkinci satırımız ise bu resimlerin tamamını iki parçaya böl. Bunun yüzde doksan dokuzunu buradaki tarafa, yüzde birlik kısmı ise test kısmına atmamızı istiyor. Yani eğitim için fazla, test için az bir kısmı böldürmemizi istiyor. Üçüncü satırımızda ise test için kullanacağımız imajlarda buradaki Augmented Image Data Store'umuzu, yani test imajlarını işleme almadan önce buradaki gibi iki yüz yirmi dörde iki yüz yirmi dört boyutlandırma ve çalıştırmamızı, bunu da buradaki değerimize attığını gösteriyor. Task ikimize döndüğümüz zaman bunu sınıflandırma yapmamızı istiyor. Bu kısma geliyorum. Değişkenimizin adını buradan alıyorum. Eşittir deyip Sınıflandırmanın komutu classify'ımızı alıyorum. Yapıştırıyorum ve parantezimizi açıyorum. Burada hangi ağı kullanıyorsak onu yapacağız. Burada flower net'imizi kullanıyoruz. Bunu buraya yapıştırdım. Bu kısma virgül diyorum. Ve resimlerimizin olduğu kısım ise buradaki kısmımız. Bunu da yapıştırdım. Boşluğu silip submit butonuna basıyorum. Kodumun çalışmasını bekliyorum. Gördüğümüz gibi burada otuz dört tane çiçeğimizi bu şekilde görüntüleyebildik. Bu şekilde verilerimiz geldi. Adımlarımız doğru ve next diyerek diğer bir kısma geçiyoruz. Bu kısmı atlıyorum. Bu kısmımızda otuz dört tane resmimizden kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış ona bakacağız. Burada tekrardan aynı kodları yazdığını görüyoruz. Diğer kısımlarda uygulamamızdan çıkıp tekrar girdiğimizde bunları çalıştırarak aynı öbürlerini yazmadan bunu çalıştırmamız yeterli olacak. Task bir kısmımıza geçiş yapıyoruz. Burada ise bizden labels olarak etiketlememizi istiyor klasörlerin ismini. Bunu text image'dakilerden alacağız ve buraya aktaracağız. Yani bunlar bizim gerçek isimlerimiz. Çiçeklerimizin gerçek isimleri. Eşittir diyorum. Text imajı alıyorum. Yapıştırdım. Nokta diyorum. Etiketimiz olan labels komutumuzu kullanıyoruz. Submit butonuna basıyorum. Burada gördüğümüz gibi çiçeklerimizin ismi geldi. İşlemlerimiz doğru. Next diyorum. Şimdi bizden bir gerçek isim, bir de tahmini isimlerimiz var. Bunların ikisinin birbirine uyup uymadığını gösteren iki eşittir operatörümüz var. Bunu kullanmamızı istiyor. Bu N N Z fonksiyonu ise kaç tanesi sıfır değil o değerleri tutuyor. Bu işlemleri yaptırdıktan sonra numCorrect adında bir değişkeni atamamızı istiyor. Eşittir diyorum. N N Z fonksiyonumuzu yapıyor, yazıyoruz.
Parantez açıyorum ve içine bizim gerçek isimlerimiz olan bunu alıp buraya yapıştırıyorum. Kontrol edeceğim için çift eşittir operatörünü kullandık ve tahmini ismimizi buradan kopyalıyorum. Bu kısmımıza yerleştiriyorum. Buradan bir çift eşittir olduğu için mantıksal bir işlem yaptıracağız. Değerimiz bir ya da sıfır çıkacak. Doğrular için bir, yanlışlar için sıfır olacak. Bunu çalıştırarak kaç tanesi doğru ona bir bakalım. Çünkü bu kaç tane sıfır değil değerini tutacaktı. otuz bir tanesi doğru olduğunu gördük. Yani üç tanesinin yanlış olarak yaptığını anlayabildik. İşlemlerimiz doğru. Next diyerek geçiş yapıyoruz. Burada ise doğru bildiklerimizin sayısını toplam sayıya bölerek yüzde kaç oranında başarılı olduk bunu tespit etmeye çalışacağız. Buradan bu değişkenimizi atıyoruz. Eşittir diyorum. Bizim bütün sayı, bütün çiçeklerimizin olduğu num correct'imiz vardı. Bunu yapıştırıyorum ve bölü diyorum. Şuradaki boşluğu silelim. Ve bizim numel adında bu listeyi saydırması için bu komutu kullanıyoruz. Listemizin ismi ise burada atadığımız flower actual. Bunu buradaki listemizi saydırıp otuz dört tane vardı. otuz bire böldürdüğü zaman yüzdesini buradaki değişkenimiz tutacak. Bakalım ne kadar bir başarımız var. Gördüğümüz gibi sıfır nokta doksan bir şeklinde başarı yüzdemizi elde etmiş olduk. Adımlarımız doğru ve next diyerek diğer bir kısma geçiş yapıyorum. Bizim başarımızı daha detaylı görebilmemiz için bu şekilde bir grafiğimiz var. Burada arabalarımızı yirmi beş tanesini araba olarak, bir tane köpeğim, bir tane köpeğimizin bir tanesini araba, yirmi üç tanesini köpek, bir tanesini çiçek olarak gördük. Çiçeklerimizin de bir tanesini araba, dört tanesini köpek ve yirmi tanesini çiçek olarak görüntüleyebildik. Bu şekilde yukarıdan aşağı olan kısımlarımız doğru yaptığımız kısımlar olmuş oluyor. Bunu kapatıyorum ve dördüncü aşamamıza geçiş yapıyorum.
Burada ise <clears throat> doğrularımızı çizdirmemizi istiyor. Şuradaki kodumuzu alıp buraya yapıştırıyorum. Çizdirme işlemimiz buydu. Buraya doğru yaptıklarımızı yazmamız gerekiyor. Doğrularımızı biz bu değişkenimize atamıştık. Bunu değiştiriyorum. Bizim tahminlerimizi de buradaki değere atamıştık. Bunu alıp buraya yapıştırıyorum. Ve buradan bir grafik elde etmeyi sağlayacağız. Şunu küçültelim. Gördüğümüz gibi karşımıza bir grafik çıktı. Burada papatyaların altı tanesini papatya, kara hindibaların bir tanesini papatya, sekiz tanesini kara hindiba, güllerimizin ise beş tanesini gül, bir tanesini lale, ayçiçeğinin ise altı tanesini ayçiçeği, lalelerin ise bir tanesini ayçiçeği ve altı tane lale olarak yaptığını gördük. Gördüğümüz gibi otuz bir tane doğrumuz, geriye kalan üç tane de yanlışımız vardı. Bu üç yanlışlarımız da buradaki üç yanlışlarımız olmuş oldu. Next deyip diğer bir aşamamıza geçiş yapıyoruz. Burada bunu çalıştırmamızı istiyor. Yani ilk yanlışımız buradaki ilk yanlışımız hangisi? Onu görüntülemek istiyoruz. Bunu dedik ve çalıştırdık. Gördüğümüz gibi buradaki ilk yanlışımız kara hindibaydı. Bunu bir papatya olarak yapmıştım. Gördüğümüz gibi ilk yanlışımızı bu şekilde görüntüleyebildik. Diğer iki üç yazarak da hangilerde yanlışlarımız var onları da görüntüleyebiliyoruz. Diğer bir kısma geçiş yapıyoruz. Bu kısımda bizi bir video karşılıyor. Videonun sesini kapatıyorum. Buradan altyazısı kapalı ve anlatmaya başlıyorum. Ağımızı eğittik. Belli bir başarı elde ettik. İstediğimiz başarıya ulaşamadıysak yapacağımız şey eğitime devam etmektir. Eğitime devam ederken bazen bazı değerlerimizi değiştirerek devam edebiliyoruz. Buradaki gibi moment gibi değiştirip devam edebiliyoruz. Elimizde birçok resim var ve bunları resimleri ayrıştırarak sonuçlara ulaşmak istiyoruz. Doğru hedefimiz için bu şekilde grafik çizerek hata payı kısmında en düşüğe getirmek istiyoruz. Grafik üzerinde gezerken düşük noktaya ulaşmak bizim hedeflerimizdendir. Düşük noktamız burası oluyor. <clears throat> Bunun için ise kullandığımız bazı yöntemler vardır. Bu yöntemlerden biri sıçrama olmuş oluyor. Sıçrama adım büyüklüğümüz, adımlarımız çok büyük ya da çok küçük olursa hedefe ulaşmak zor olabiliyor. Eğer sıçrama adımımız çok büyük olursa bu sefer hedefin üstünden geçip hedefin etrafında sıçrayarak hedefe ulaşamayabiliyoruz. Yapmamız gereken uygun bir sıçrama adımını tespit etmektir. Gördüğümüz gibi geçtik buraları. Bizim ulaşmamızı istediğimiz yer burası. Momentum ismini verdiğimiz değişken vardır. Momentum şu demektir. Bizim gidiş yönümüz hedefin solunda kaldı. Bu yüzden sağ tarafa sıçrama yapmamız lazım. Sağa doğru sıçrama yaparken çok keskin değil de hafifçe yapabilmek için momentum değerini yükseltmemiz gerekiyor. Eğer momentum sıfır ise zıt taraflara sıçrama yapma ihtimalimiz oluyor. Momentumu uygun değerde tutup sıçramalarımızı daha uygun tutabiliyoruz. İmajlarımızın bir kısmını eğitim için, bir kısmını da test için kullanıyoruz. Eğer bizim imajlarımız eğitim yaptığımız kısımda çok başarılı, mesela yüzde altmışta geriye kalan yüzde altmış kısmı ise çok başarısızsa biz burada overfit dediğimiz ezberlemeye gitmiş oluyoruz. Bu da istemeyeceğimiz bir durum. Bunun için de üç parçaya bölüyoruz. Eğitim, test, doğrulama. Eğitime devam ederken eğitim setimizden imajlara başarılarımızı artmaya devam ederken bir taraftan da eğitimde kullandığımız doğrulama kısmındaki imajları başarılarımızı artmaya devam ediyor mu? Buna da gözlemleyerek eğitimimize devam edebiliyoruz. Bu da ezberleme tehlikesini bizden kurtarıyor. Next diyerek diğer bir kısmımıza geçiyoruz. Burada ise ne öğrendiğimizi kısaca göstermiş. İlk olarak burada bu şekilde yeni bir ağ tasarlayabildik. Burada ise GoogleNet'imizi kullanıp değiştirebildik.
Burada ise <clears throat> başka bir ağlarımız var olduğunu bildik. Dördüncüsü ise ağların içindeki katmanları görebildik. Beşincisi ise bütün imajları topluca izleyebildik. Bu ise imajların ön işlemi yaptırabileceğimizi öğrendik. Burada ise imajları parçalara bölebildiğimizi gördük. Burada ise değerleri değiştirebildiğimizi öğrendik. Buradaki komutumuzda ise ağımızı eğitebildiğimizi gördük. Burada ise sınıflandırabildiğimizi gördük. Aşağıki kısımda ise kaç tane sıfırın olmadığını gördük. Diğerinde ise şunu kapatalım. Diğerinde ise iki listeyi karşılaştırma yapabildiğimizi gördük. Bu şekilde dördüncü videomuzun ikinci kısmını bitirmiş bulunmaktayız.